Yepyeni bir videodan da herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Galatasaray Kupa Yolunda serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Rakip Chelsea. Bakalım neler yapacağız. Videoya geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenip kanalı takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Hadi o zaman fazla uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi oyun planlarımıza bakıyoruz. Herhangi bir sıkıntımız yok. Icardi'miz forvette gol kralı olacak kral. Sol Kerem, sağ Rashica, orta saha Mertens, defans orta saha Göbek, Torreira, Oliveira, sol bek Van Aanholt falan filan saymaya gerek yok. Her zaman bildiğimiz 11 zaten. Türk takımlarının rakiplerini de biliyoruz. Trabzon, Juventus, Fenerbahçe, Manchester City ve Beşiktaş, Liverpool. İnşallah Türk takımları da tur atlar ki sanmıyorum. En kolay kolay biraz Trabzon çekmiş gibi. Juventus'u yenebilme ihtimalleri var. Fazla uzatmayalım biz. Şöyle ben bir çubuklu forma değil de şöyle siyah forma giyelim. Deplasmana yakışır bir forma. Gerçi siyah forma bize hiç, hiç uğurlu gelmedi ama neyse. Başlama vuruş diyoruz. Galatasaray'ımıza başarılar diliyoruz. Haydi aslanlar. Gruptan lider çıktık. Dortmund falan yendik. Artık burada Chelsea'yi yenip bir üst tura, yani herhalde son 16 mı oluyor bilmiyorum. Son 16 olması lazım. Çeyrek final de olabilir. Birinci eleme turundan bir üst tura çıkmak istiyoruz işte. Bilmiyorum hangi tur. Ama şu an bizim tek hedefimiz Chelsea'yi deplasmanda yenmek. En kötü gol atmak. Çünkü deplasman golü kuralı var oyunda. En azından Chelsea ile deplasmanda gollü bir düello yaparsak ikinci şeyde maçta bizim şey olur.
Galatasaray.
Bizim lehimize olur. Çok iyi olur yani. O yüzden haydi aslanlar diyoruz. Hiç izlemeye gerek yok. Geçiyoruz buraları. UEFA Şampiyonlar Ligi birinci eleme turu. Maç başladı. Haydi aslanlar. Haydi Galatasaray.
Hakemin düdüğüyle birlikte müthiş maç başlıyor.
Haydi Cimbom. Şu adamı seçeceğim mi artık? O stoper adamı seçeceğim mi? Sabahtan beri Q'ya basıyorum adam seçsin diye. At ileriye. 90 oldu 90. Ey yavrum ey. At kanada. Şimdi git oğlum. Nereden gidecek ki? Bırak içeriye. Vur! İyi vursana lan. İyi vursana Mertens. İyi vur. Adam akıllı vur. Bitir hocam bitir. Tamam, Allah cezanızı vermesin sizin. Bitir. İlla var ya Chelsea'de bak oyunun ben size yapacağını söyleyeyim gençler. Ben size oyun yapacağını söyleyeyim. Bizi de deplasmanda berabere bitirmemizi sağladı. Gol atamamamızı sağladı. Golsüz berabere bitirmemizi sağladı. Bizim sahamızda bak şimdi Chelsea nasıl oynayacak. Gol atacak, sonra biz atacağız. Sonra 2-2 falan bitecek.
Öyle. Chelsea'nin tur atlaması sağlayacak. Ananı avradını. Türkler ne olmuş oğlum? Liverpool Beşiktaş'ı 4-2 yenmiş. City Fener'i 2-0 yenmiş. Juventus Trabzon'u 3-1 yenmiş. O bizimkilerin işi zor. Benim yine bir ihtimalim var da bizimkilerin işi zor yani. Olsun, biz hepsinin intikamını alırız. Siz merak etmeyin. Oyun planında bir değişiklik yapmayı düşünmüyorum. Böyle devam. Aynen 11 ile oynayacağız. Hiç fazla uzatmadan bir daha siyah forma giymem. Hayatta giymem. Sarı kırmızı forma giyeceğim. Aynen. Ama Chelsea'de siyah formasını giysin. Siyah forma uğursuz nasıl olsa oyunda ya. Belki bir şey olur. Onlara da uğursuzluk gelir. Haydi çocuklar be. Bakın. Kendi evimizde berabere kaldık. 0-0. Oyun şimdi var ya, Chelsea'ye o kadar yardım edecek ki olmadık şeylere faul verecek. Her vurduğumuz şut defanstan dönecek. Onların çektiği şuttan kaleci dönecek. Önlerinde kalacak falan. Ben size Chelsea'nin atacağı bir golü söyleyeyim. Lukaku başka biri vuracak. Herhangi biri. Top Muslera'dan dönecek. Lukaku boş kaleye tamamlayacak. Ben size golün senaryosunu yazdım bile bakın. Ben size golün senaryosunu yazdım bile. Bu maçta aynı gol olacak. O gol olacak. Demeci demeyin anasını satayım. Ben oyunu az çok tanıyorsam o gol olur. Haydin Nelson az Icardi'ye. Icardi kaç. Bas Icardi, kaleciye gider o top. Anasını avradını git. Aha gitmedi. Defans engelledi ama. İşte. Abi ara pas attırma. Oo, şu adam niye boş? Atacak arabasını işte. Tamam, indir onu. Tamam sakinsin. Sür topu sür. Abi yeter daha ana. Lan bu bir takımın hepsi mi defans olur la? Her topumuzu kesiyorlar ya. Bak bizimkiler kesemiyor tabi. Adamlar kesiyor, adamlar kesiyor ama bizimkiler hiçbir tane böyle top kesemiyorlar. Niye acaba? Bir düşünelim bakalım. Takım o kadar kötü olsa en azından biraz top keserdi. Demek ki baba görüyor musun bak? Pas veriyorum 2 saat vermiyor. Senin ayağını kırarım ha. Adam ol Lukaku. Sen o ayağını kırarım. Tam bırak çıksın. Lukaku'nun ayağını da kıramıyoruz ki şerefsiz. Adama biz vuruyoruz, bizim ayağımız kırılıyor anasını satayım. Hayvan gibi fiziği var artık. Annesi buna nasıl bir süt içirdiyse. Ya oğlum koskoca Lukaku lan, koskoca Lukaku ben nasıl foul yapabiliyorum la? Saçmalığa bak ya. Koskoca Lukaku. Bu adam fiziksel teması kaç? 90 bilmem kaç ya.
Bak şimdi bak, gider buna faul vermez. Ama gider buna faul verir şimdi. Bak görüyor musun? Elini nasıl kaldırıyor bak. Bak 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 bak. Bak. Ben ne dedim maçın başında? Hiç olmadık faulleri verecek dedim mi demedim mi dedim. Şu bir. Daha iki tane daha var. Adamların önünde kalacak. Bizim çektiğimiz her şutu defans engelleyecek. Dur kullanma sakın. Of, çok güzel bir yerden serbest vuruş. Allah'ım şu gol olsun. Kim vurabiliyor? Mertens mi? Mertens. Hadi lan Mertens. Aslanım Mertens. Yaparsın Mert. Dakika, Mertens'in falsosu kaç bilmiyorum ki. Mertens nasıl vuruyor ya? Ah be! O Mertens'le ilk defa vuruyordum ama. Bu normal bence. Mertens'le ilk defa serbest vuruş kullanıyordum. Yani normal. Ama ikinci atarım. Mertens'in nasıl vurduğunu öğrendik. İkinci serbest vuruş olursa affetmem. Vallahi affetmem. Ah be oğlum var ya. Ne güzel başlık çıkacaktı be. Vay abi nasıl defans yapıyorlar. Nasıl defans yapıyor ama onlar atağa çıkmak zorundalar. Ben bekleyeceğim. Ben sakin oynayacağım. Onlar gol bulmak zorundalar. Takımı full ileri çıkaracaklar bir zaman sonra. Şöyle dakika 65'ten sonra falan takımı full ileri çıkarırlar. İşte ben de o zaman onların içinden geçerim. Takımı full öne çıkarınca defans boş kalacak. O zaman halledeceğiz. Şuradan indir. Ama o zamana kadar işte gol yemememiz lazım. Ama abi bizim takımda var bir şeyler ya. Ya da oyun bir şerefsizlik gibi, ben anlamadım. Kaleci dönecek. Korkak. Hayret, taca attı. O da bir şeydir. O da bir şeydir. Kaleci dönmesi daha iyiydi bizim için, dönmedi. Atalım, orayı engellediler. Abicim şu adamın önüne doğru bırakacaksın mı şu topları artık Icardi? Veya herhangi biri. Sadece Icardi değil. Diğerleri de öyle. Adamın önüne doğru top bırakamıyorlar. Tamam dön. Hiç hiç zorlamayacağım gençler. Dön Muslera'ya. Dön Muslera'ya. Hiç zorlama. Muslera. Az ileri doğru. Hocam ilk yarıyı bitir. Tamam bitir ilk yarıyı. Hiç umurumda bile olmaz. Onlar sakin defans oynuyorsa ben de defans oynarım. Onlar atak oynarsa ben de atak oynarım. Bu kadar basit. İkinci yarıya hemen başlayalım.
Hadi çocuklar. Sakin, atak yok, atak yok. Baskı yok. Onlar atağa çıkmak zorundalar. Onlar full atağa çıkarsa ben de takımı bir tık atağa çıkaracağım. Full atak ananı seveyim ama bu ne hocam ya? Ya atağa çıkan adamlar bu kadar şey yiyen, kontra yiyen biziz ya. Geç onu. Bak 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 bak. Senin var ya ağzına tövbe tövbe. Sinir oldum ya vallahi. Atak yok beyler, baskı yok, baskı yok, baskı yok. Sakin. Tamam şimdi indir o topu. Tamam indiremezsin. Şu pas yolunu kapat bari. Al onu. Oğlum var ya bak. Ama beyler yeter da. Yeter gari. Şu, ama Icardi'sin sen be koçum. Siz de takım fullleri çıkarın artık ya. Bak 65 olduğunda ileri çıkacaklar. İyi bakın. Çıkmadılar. Ama çıkarlar ha. Yakındır yani çıkmaları. Ya da böyle belki oha. Beraber oldukları için belki 70'e yakın da çıkarabilir, böyle 80'e yakın. Bak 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 bak. Al işte, ben bilmiyorum mu oğlum? Ben bilmiyorum mu ya? Ben biliyorum. Ben biliyorum oğlum, biliyorum. Bu Lukaku'yu eninde sonunda gol attıracaklar, ben eminim ya. Lukaku'nun var ya anasını avradını. Hadi Icardi, koş Icardi ya. Of. Ya böyle birinci eleme turundan elenmeyelim ama olmaz böyle şey ya. Vallahi olmaz böyle şey ya. Ayıp bir günahtır ya. Onca yemek boşuna mıydı ya? Ha, onca yemek boşuna mıydı beyler? O kadar Dortmund'u kendi evinde falan berabere kaldık. Kendi evimizde Dortmund'u 3-1 yendik. Gençler, video bu kadarmış demek ki. Galatasaray yolumuza anca bu kadar devam edebiliyoruz. Yapacak bir şey yok. Ümidimizi kestik yani şu anda.
Allah'tan ümit kesilmez ama bizim daha bir ümidimiz kalmadı. Zaten maçın başından beri atak yapamadık. Ayrıca golü zaten deplasmanda yedik. Şu an bizim 3 tane gol atmamız lazım. 3 3. Boru gibi 3 tane gol atmamız lazım bizim şu anda. Bak. Görüyor musun? Ben ne yapayım şimdi buna? Ya ben şimdi ne yapabilirim ki? Ben buna hiçbir şey yapamadım. Oyunun arkasını, oyun desteğinin arkasını almış bunlar zaten. Video uzatmanın bir anlamı yok. Elendik zaten. Çok yüksek ihtimal değil. 3 tane gol atamayız yani. 3 dakikada o 90 dakikada yapamadığımızı 3 dakikada, hatta 120 dakikada yapamadığımızı. 2 maçı sayarsak. Bitti. Chelsea çok zor rakipti zaten. Yani yapacak bir şey yok. Lukaku özellikle hayvan gibi bir santrafor olduğu için bizim defansın içinden geçti. Yani yapacak bir şey yok. Galatasaray'la yolumuz buraya kadarmış. Elendik maalesef. Ama bu iş burada bitmedi. Daha bu işin Beşiktaş'ı, Fener'i, Trabzon'u var. Onlara da yapacağım. Onların biriyle kazanacağıma söz veriyorum. Ya Beşiktaş, ya Fener, ya Trabzonspor. Üçünden biriyle o Şampiyonlar Ligi'ni kazanacağım oğlum. Özellikle de rakibim Chelsea olursa var ya, öyle bir oynayacağım ki. Neyse, fazla video uzatmanın bir anlamı yok. Ana menümüze dönelim. Diğerlerine bakalım. Beşiktaş elenmiş, Fener elenmiş, Trabzon elenmiş. Her zaman beklediğimiz şeyler zaten. Tüm Türk takımları da ilk eleme turunda elendi. Son 16'ya kalmadan elendik. Yapacak bir şey yok. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.